İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Şırnak, Muş, Siirt, Hatay, Tunceli, Bingöl, Mardin, Bitlis, Diyarbakır, Van ve Hakkari'de bölücü terör örgütü üyelerinin kırsalda eylem yapmak amacıyla mağara ve sığınaklara sakladıkları çeşitli silah, mühimmat ve patlayıcıların yok edilmesine yönelik çalışma yürütüldüğünü ifade etti. Yerlikaya bu kapsamda Jandarma Özel Harekat, komando ve güvenlik korucularından oluşan dört yüz seksen bir tim, altı bin yüz doksan beş jandarma personeli ve J-SİHA ile ATAK helikopterlerinin desteğiyle Bozdoğan otuz yedi operasyonları düzenlendiğini aktardı. Operasyonlarda doksan iki mağara, sığınak ve barınma alanının imha edildiği bilgisini paylaşan Yerlikaya şunları kaydetti. dört yüz doksan beş kilogram patlayıcı madde, yüz el yapımı patlayıcı ve düzeneği, bin altı yüz altmış kapsüle duyarlı patlayıcı, üç bin yüz yirmi altı çeşitli çapta ve ebatta mühimmat, elli dört havan mühimmatı, yirmi altı R P G yedi roket atar mühimmatı ve sevk fişeği, iki kara mayını, dokuz el bombası, seksen iki elektronik ve mekanik fünye, üç bin yüz yirmi altı çeşitli çap ve ebatta mühimmat, on iki av tüfeği, kırk yedi metre infilaklı fitil, yedi yüz kırk metre elektrik kablosu, iki termal gece dürbünü, seksen dokuz şarjör, sekiz el dürbünü, kırk telsiz, yüz on bir tüp, on yedi akü, lazer noktalama cihazı, termal kamera, fotokapan tespit cihazı, keskin nişancı dürbünü, silahüstü dürbünü ve yetmiş bir pil bloğuyla çok sayıda örgütsel doküman, sağlık ve yaşam malzemeleri ele geçirildi. Yerlikaya açıklamasında yılın üç yüz altmış beş günü, dört mevsim, on iki ay, gece gündüz demeden şehir içinde de kırsalda da operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek ifadelerini kullandı.